Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve One Man Squad bir şekilde militere atlayacağım. PUBG serisi kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada bence güzel bir maç yakalayabiliriz. Bakalım şöyle gelen giden var mı diye. Oo, güzel. Şimdi kardeş, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Lan silah gitti. Aman diyeyim. Hadi bakayım. Siftah senden kardeşim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Iskalamasa ölmüştüm arkadaşlar. Bayağı inen var ya. Şöyle bir loot'u tamamlayalım. Birinci şahıs kimler özledi bu arada arkadaşlar? Yani C'ye basacağım ama V'ye bastım, itiraf edeyim ama. İster misiniz ya birinci şahısla video? Yorumlara yazın lütfen. Arada paylaşabilirim. Karşıda biri var. Yalnız 11 tane mermim kaldı. Gel oğlum. Aa, etraf o kadar çok kalabalık ki. Hadi şu işin bir adını koyalım ya. Ha? Peki kardeş. Bekleyin beni, geliyorum. Üst katta. Ona M24 attı. Hop. Kankisi de geliyor. Vallahi geliyor. Umarım mermim yeter. Hadi da böyle biraz şey... Yakala oğlum. Pompalarım. M24'ü bu atmıyormuş yalnız. Evet. Gördüm seni. Hop, az daha bayamıyordum ya. Hadi bakayım şimdi. Şuradan hemen. Oo, severiz. 4x ile beraber. Güzel oldu. Ne oluyor? Birileri bize deniyor galiba. Etraf baya kalabalık bak. En sevdiğim olaylardan biri. Sen şunu al. Arkadaşın nerede oğlum? Ha? Arkadaşın nerede? Evet, şu an kızdırdım arkadaşını. İntikam yemin etmiştir. Kanka. Bence bir kulaklığını değiştirsen iyi olur. Ya da farklı bir şeyden mi şüphelendi bilmiyorum. Şöyle bir AK'de geçelim. Arkadaşlar daha bayağı kalabalık burası. Umarım böyle güzel bir kille çıkabilirim buradan. Hadi bakayım. Evet. Bir ses daha var.
Lan. <laughs> Olana bak ya. Dur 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 dur. Seni bir alalım. Uzi filan atan da var. Gel oğlum gel. Gel. Kristal seti güzelmiş yalnız ha. Aslan parçası. Bu arada arkadaşlar kıyafetle alakalı çok şey yapıyorsunuz ama maalesef eşte oynadığım için farklı bir set yaptığımda böyle beyazımsı bir renk oluyor. Onun çözümünü bulan varsa iyi olur. Şuraya bir oynayalım. Alalım bir Hacı Bekir. Onun çözümünü biliyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Şimdi binada biri daha var. Galiba bunun arkadaşı. Üst katta. Bomba çekti. Lan! Adam bombacı çıktı. Gel bakayım.
YOLO!
Helal. Kardeşimizde fişek de varmış. Peki bomba çekmek yerine ateş etse biri daha geliyor bir saniye. Gel kardeşim. Direkt binaya oynayacak. Bir dakika. Evet. Tamam. Ben de cam basıyorum. Enerji şişesi içiyor. Fişek de bulduk ya. Bu böyle bitmemeli bu hikaye. Gel. Atarlı seni. Hadi bakayım. Vallahi gayet güzel bir loot oldu arkadaşlar. Efsane bir loot oldu. Buradan acil çıkış yapıp fişeği atmam gerekiyor. Alan 370 metre. Evet, yakınız. Güzel. Evet arkadaşlar şöyle fişeği atacağım. Umarım köprüde bir pusu yemezsek güzel olur. İnsanın böyle korktuğu başına gelir ya, o kadar çok pusu attık ki. Her köprüden geçtiğimde acaba diyoruz. Evet, kimsecikler yok gibi. O zaman şurada galiba fişeği atabilirim. Arkada da militeride kimsenin kaldığını sanmıyorum. O yüzden gelecek olan varsa genelde şuradan gelir. Bu arada tahminleri alayım ya. Tam şu an videoyu durdurup tahmin yazmanızı istiyorum. Hadi bakayım. Bu arada evet ses var. Oğlum var ya öyle bir yerde geldi ki tam da böyle şüpheleniyordum bir ekip fişeğe baskın atar mı diye. Neyse. Evet geliyor gönlümün efendisi. Ver AVM'yi. Hadi bakayım. O AVM buraya gelecek ya. Gerçi M249'u da alsam daha güzel olacak. Şöyle bakalım. Şunları bir gönder. 762 lira atalım.
Allah. Nereden baksan güzel bir loot oldu arkadaşlar. Şu fazla eklentileri de attık mı tertemiz bir şey oldu. Kaldı 32 kişiyiz oyunda. Evet, alanı da şöyle bir baktık. Umarım kaldığımız yerden aksiyona devam edebiliriz. Hissediyorum güzel bir maç çıkacak. Evet. Bu arada arkadaşlar önümüzde bir drop var. O drop'a da gitmek istiyorum. Muhakkak orada birileri olur. Biliyorsunuz özellikle takımlı maçlarda droplar çok önemli oluyor. Yani ihtiyaçtan dolayı değil de şöyle güzel bir ekiple denk gelirsek benim için çok güzel olur. Yani etrafta da şöyle bir devre atıyoruz, Erangel devriyesi ama şu an için ses seda yok. Evet. Drop'un ışığı söndü. Güzel, benim de benzinim bitecek yalnız. Galiba aha gördüm sizi. Gördüm oğlum. Bekle beni. Önce bir yerdekini deneyelim. Baygını. Kill çalmak en sevdiğim şey. Çalamadım. Adam gidecek. Çalamadım. Evet. Sen ne yapıyorsun orada? Lan nasıl ıskaladım? Dur oğlum. Evet. Arkadaşlarım nerede acaba? Bu arada biri oradan koşuyor. Şu an bir huzursuz oldular. Kafaları karıştı. Bak hala koşmaya devam ediyor. Oğlum Salman sakın benim kilimi çalma bak. Dur bir dakika. Aa, şimdi ödeştik kardeş. AVM'le tek atsaydım şu an bir kilim daha fazla olacaktı. Evet, şu yerdeki baygını da alalım. Adam bizon atıyor ya. Evet. Ya bu bizon atıyor ya UMP. Sesi tam alamadım. Evet arkadaşlar şöyle bir oynayacağım çünkü hiçbir şekilde göstermedi. Ben de taşta bekliyordum. Büyük ihtimalle sağıma doğru açmış olabilir. Yani soldan olsa görüşüm çok netti, göremedim. Seni bulacağım oğlum. Seni tanımak istiyorum. Bizonlu. UMP'li de olabilir. Emin değilim. O ne abi? Allah herhalde kayanın orada yılanlıyorsun. Göremedim seni ama. Yakala oğlum. Salman! Beni unutma. Şimdi. Loot'u merak ettim. Gerçekten ne sıktığını görmek istiyorum ya. Evet. Bizon ve S12K. Gerçekten enteresan bir tarz arkadaşlar. Hadi bakayım. Evet. Şimdi şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir uçak daha geliyor. Drop'a da gelen olur bence. Aha. Nasıl düşüremedim ya? M249'un gücü adına.
Abi o kadar vurdum, demek ki dağınık gitti attıklarım. Kalabalıklardı galiba. En az 3 kişi var onlardan. Arka koltukta da biri otururken gördüm. Şimdi öyle bir ses yaptık ki. Bakalım. Evet, biraz sabırlı oynayacağım arkadaşlar. Yani taktik gereği. Çünkü arabayla üstlerime rushlarlarsa bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. AVM ile düşürüp onları böyle psikolojik olarak yormaya çalışacağım. Evet. Bir tanesi soldan açıyor. Aha. Oo, karşılık da veriyor. En sevdiğim. İki sol açtı. İyi yani arabayla üstüme gelmelerindense bu biraz daha mantıklı gibi şu an. Fakat benim etrafım çok açık. Yani onlar bir şekilde eve dönebilir. Kankam sen o M249 mermilerini iade etmeye karar vermişsin yani. İşimiz bir tık zor gibi. Render bug'ı da mı var orada? O ne lan? Dur dur dur. Ano. Allah'tan kar 98 denedin kardeşim. Yani direkt şey atsaydı, sprey atsaydı büyük ihtimalle ölmüştüm. Şanslı sayabilirim kendimi şu an. Böyle de sinsi bir şekilde gelmezsin. Kamuflaj da çözmüş. Bu arada arkadaşlar AVM mermisinin farkındayım. Rahat rahat kullanabilirim çünkü arkada kar 98 var. Bunlar cidden başıma bela olacak. Baksanıza ya. Adamlar hırs yapmış ya. Şunu çözemiyorum. Şu an mı bakıyor? Mermi yiyoruz o arada. Abi tepe var ya. Göz göre göre atıyoruz. Son mermiyi de atacağım, bari kar 98 alayım. Ondan sonra sizle uğraşmayacağım ya. Ya üstünüze rush atmam gerekiyor. O da bilmiyorum yani. Şu an için çok mantıklı gelmedi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Son mermiyi de atayım. Gel oğlum, tüm AVM mermimi bitirdin. Sonuncuyu da yakala. Şuradan hemen hızlı bir şekilde kar 98'e geçeyim. Yerimi de değiştireceğim. Cidden uzun ve yorucu bir fight oldu. Adamların psikolojisini bozacağız diyorduk. Bizimki bozuldu ya. AVM'den ettiler beni. Güzel. Şu drop'a bir bakalım. Gerçi bu arkadaş drop'a baktı mı? Wow. Bu ara ne zaman drop'a gitsem DBS çıkıyor. Yakın zamanda drop'tan kalkacak herhalde arkadaşlar. O yüzden derken bir dakika bir dakika. Şşş, tam zamanda oradan ayrılmışım. Evet, şöyle güzel bir yere geçersem. Bir saniye bir saniye. Tamam, sakin ol oğlum. Bir yandan şu arkadaşlar da bana yaklaşmış olabilir. Nerede bu? İlla adamı görmemiz için hit yememiz mi gerekiyor ya? Aklım hala buradakilerde kaldı.
Şimdi. Bak oğlum öyle. Aha. Şu body shot. Israr ediyorsun. İkinci body shot. Üçüncüyü vuramadık. Yalnız bir tanesi gerçekten minim atıyor. Ne atıyor? Yakala oğlum bunu. Yeter da yani tüm mermini bana harcadın ya. Seni de bir alalım. Ali Yanlı. Evet, yerdeyken almaya çalışacağım. Kaç kişi olduklarını şu an bilmiyorum. Biri daha ona koşuyor şu an. Evet. Yanlış yerde duruyorsun kardeş. ES7. Kaldırmadan bir tane daha atarsam. Evet. Hala kıpırdamıyor. Enteresan. Seni de bir alalım. Evet. Şimdi adamlara drop attı bu arada. Bu arada bulunduğum nokta arkadaşlar gerçekten kontrolü zor yani. Bir anda baskın gelebilir. O yüzden şöyle etrafıma da bakıyorum. Derken evet. Bak kardeşim, seninle güzel bir hukukumuz oldu. Nereden atıyorsun? Taştasın, gördüm seni. Şöyle canımızı fullleyelim. Son 10 kişi kaldı arkadaşlar. Al oğlum. O ne ya? Kas güç mü? Bir dakika. Sen ne yapıyorsun orada? Yeter de. Hadi şimdi göreyim seni. Hadi göreyim oğlum. Nereye kaçıyorsun? Aslan parçası. Aa. Aha. Seni bir salayım ben. Bu kim tek başına gelmiş? Yürek mi yedin oğlum sen? Hayırdır? Bak aha. O benim kilimdi. Evet. Aldım. Yere yatmış. Çok güzel. Seni de bir alalım. Kaldı 7. Bu saatten sonra olacaklardan ben sorumlu değilim arkadaşlar ya. Bu nasıl bir maç oluyor? AVM'den Kar 98'e geçtik. Onun bile neredeyse mermisi bitti. Bir araba da şuradan gördüm. Gel bakayım. Bunun kankileri olabilir bu arada. Şöyle bir deneyelim. Gel gel. Siz de gelin ya. Yeter. Bunlar nereye geçiyor? Evet. Eve doğru oynayacaklar. Fakat orası alanda değil. Arkadan bir de Toros geliyor arkadaşlar ya. Gerçekten efsane bir maç oluyor şu an. Sana bir deneyelim. Bir dakika. Toros. Evet. Bir ekip daha geliyor. Lan nasıl o kadar ace attım, düşüremedim ya. Bir saniye bir saniye. Yerim güzel değil. Tam zamanı abi. Oğlum arkanızda ekip var lan. Sakın sakın bak, arkadaki ekip sakın bunları almamız lazım. Bana dönmesi lazım. Sana bir deneyelim.
Evet. Enteresan bir sprey oldu. Ama bomba falan atıyorlar oraya. Bak hele bak. Sanki şuraya çıkarsam bir tık daha avantajlı olurum gibime geliyor. Evet. Lazere geçelim. Al oğlum şunu. Ya hakikaten tepenin ucuna değdi attım mermiler ya. Biri geldi. Hadi güle güle oğlum. Bir tanesi ağaçta. Seni bir bayalım. Seni de bir alır mıyız? Oğlum bu nasıl son oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Killeri bırakmamam lazım. Nasıl body kafası gözüküyordu? Yerdekini çalmam lazım. Seni de bir alalım. Hadi bakayım. Kaldı 4. Arkadaşlar son 4 kill. Ne yapıyorsun oğlum orada? Aa. Tamam. O vuruş onu biraz şey yapar. Umarım arkamdan filan kimse gelmez. Çok güzel. Alanın çok güzel yerindeyim şu an. Onlara karşı bayağı bir avantajım var. Şöyle bir bakalım. Son bir mermi kaldı ya. Evet, şu adamın lootuna bakmam lazım. Bir saniye. O zaten arkadaşını kurtaramaz. Biri çok uzakta. Son mermiyi ona denedim. Hiçbir şekilde onu kurtaramaz. Koşsa bile kurtaramaz. Bayağı çünkü ona bir atışta yapmıştım. Şöyle bakalım. Evet, şuradan. O AVM tekrar bana geldi oğlum. O AVM tekrar bana geldi. Evet, arkadaki kili geldi bu arada. Şuradaki ona sürünüyor. Ya kardeşim gerçekten umudun var mı yani? Arkadaşım bıraktı seni. Üçünüz de ayrılmışsınız. Yürek yemişsiniz, takılıyorsunuz ya. Son iki kişi kaldı arkadaşlar. 26'ya doğru gidiyor bu arada. Vallahi söylediğimden beri oyundaki tüm killleri ben aldım. İlk defa bu kadar güzel oldu. Seni bir alır mıyız? Bu niye bu tarafa baktı, bana bakmıyor? Tek bu kaldı. Herkes bir kaldı arkadaşlar şu an maçta. Aga be. Yakındı bu. Şöyle bir bakalım. Ya ama sadece kaskı gözükmüyor. Boynuna mı ateş ediyorum? Öbür adam nerede? Arkadaşlar arkalanmak istemiyorum şu an ya. Bu alanda değil, her türlü avlarız da. Aha. Gülümse oğlum. Güzel foto. Hadi be. 1 vs 1 arkadaşlar. 26 kill geliyor. Delirttiniz oğlum beni. Ha.
Apollo 1 vs 4 atlıyordunuz. Hadi bakayım. Çok fazla konuşamamış olabilirim ama oyun odaklı gitmem gerekiyor şu an. O yüzden umarım hoşunuza gidiyordur o bombaya. İşte bu kadar be. Çok tatlı değil mi? Evet arkadaşlar, tam tamına 26 kill. Yani bu benim 1 vs 4'teki kill rekorum oldu. Kaç hasar verdim merak ediyorum. AVM'yi bıraktım. Kar 98'e geçtim. İkisinin de mermisi bitti. Tekrardan AVM'ye döndüm. Gerçekten güzel bir maçtı. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yorum kısmında bana tavsiyelerinizi iletebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakalım. 3888 hasar var. 38 kill değerinde hasar vermişim. Ve toplam 26 kill var arkadaşlar. Bu benim hem kill rekorum hem de hasar rekorum oldu. Biliyorsunuz daha önce de birçok içeriğimde hiçbir zaman çok fazla kill odaklı gitmedim ama son zamanlarda benden çok istiyordunuz bunu arkadaşlar. Umarım isteklerinizi bir nebze olsun yerinize getirmişimdir. Daha sık kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Tabii sizin destekleriniz de oluyor bu arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi <laughs> eyvallah.